Arkadaşlar da bir görsün. İçi gayet geniş
İç gayet geniş. Orada 2, 4, 4 tane ışık mevcut yukarı kısımda. Tabii bunlar yani ticari bir araç olduğu için yük taşımada kullanıldığı için tesisatlar vesaire tamamen açıktan gidiyor.
Baya geniş geldi bana içerisi, biliyor musun?
Bence ya yeterli durumda açıkçası. Ya güzel. Hani gerçekten Ford kalitesi diyebiliriz burada. Ben beğendim ya. Güzel araba. Özellikle şu yumuşaklık vesaire bunlar gayet güzel. Benim mesela bu araçta en çok garip gelen şeylerden bir tanesi de şu. Bak şurada bir anten var. Radyo anteni. Şurada da bir anten var.
Evet. İki tarafta da anten var.
Şimdi yorumlarda muhtemelen gelecektir. Bu anten şu anteni diye. Ben bilmiyorum ne anteni <laughs> olduğunu açıkçası. Bilen varsa yazsın. Ondan sonra bir şey söylüyoruz. Mesela bana göre belki o navigasyonla alakalı veya CarPlay ile, yani daha doğrusu multimedya ile alakalı bir anten olabilir. O tarz bir sistem olabilir diye düşünüyorum.
Ben navigasyon diye düşünüyorum ama.
Ama nedir ne değildir bilmiyorum. Şimdi bir şey söyleyeceğim, ondan sonra diyecekler ki hayır o bunun anteni de şu şunun anteni de, bilenleri yorumlara davet edelim diyelim.
Arabanın içine geçelim yavaştan.
Hadi gel arabanın içine geçelim. Şimdi Semih, öncelikle kapı sesini bir şöyle açalım kapatalım. Bizim izleyicilerimiz kapı sesini severler.